Merhaba gençler, bugün sizlerle beraber telefonunuzda nasıl hızlı ve fazla bir şekilde alan açabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle buraya geliyoruz. Mesela bir oyun indirmek istediniz. P U B G Mobile diyelim. Buradan yükle dediniz, size alan istiyor. Alan istiyor mesela oyun. Bir şeyler silmenizi istiyor. Biz de bunun silmeden, telefonunuzdan bir şey gitmeden nasıl yapacağınızı göstereceğim. Eğer benim gibi Samsung Galaxy J yedi Max gibi veya cihaz bakımının olduğu tüm şeylerde olduğu gibi telefonlarda olduğu halde şimdi mesela başka uygulama. Eymen dur. Çocuk gidecek aşağıya. Gitme Eymen. Gitme. Eymen sakın gitme aşağı. Çocuk düşecek ya, korkuyorum. Mesela buraya cihaz bakımı yazdınız veya ayarlardan da bulabilirsiniz. Hemen şuraya cihaz bakımını yazısına tıklıyoruz. Böyle burayı açtı. Mesela ben daha yeni optimize ettim. Şimdi buraya geliyoruz. Burada böyle. Şimdi temizle diyoruz. Kopya görüntüleri siliyormuş. Öyle. Uygulama falan silmiyor. Ama içindeki kötü şeyleri siliyor. Bir dakika bekleyin. Buradan optimize etmeyi kolay bir şekilde tamamladı. Tamamlandı deyin. Mesela diyor ki tebrikler, cihaz bakımı kullanmaya başladığınızdan bu yana en az beş virgül üç gigabayt depolama alanı boşalttınız diyor. Buradan hafızaya gidebilirsiniz. Şu an denetleniyor diyor. Performans iyileştirmek dur hemen performans iyileştirmek için arka plan uygulamalarını durdurak hafızada yer açın. Mesela Eymen gitme. Çocuk manyak ya. <laughs> Eymen ya. Korkuyorum senden. Eymen gitme. Çocuklar bir dakika gençler. Çok yaramaz. Burada gördüğünüz gibi şimdi temizle diyor. Artı dört yüz altmış, oha şimdi çoğaldı. dört yüz yetmiş sekiz megabayt yer açıyor. Şimdi açalım diye. RAM temizleniyor diyor. Bazı uygulamalar çalışmayı durdurmaya zorlandıktan sonra otomatik olarak bir şey falan diyordu da. Mesela şimdi çıktım, yeniden depolamaya girdim diyelim. E, bazen gözüküyor, bazen gözükmüyor. Şimdi mesela burada sistem ve uygulamalar bir virgül sekiz gigabayt. Kullanılabilir alan bir virgül sekiz gigabayt. Ayrılmış ayrılmış alan da üç yüz elli dört megabayt. Şimdi buradan yüzde böyle geriye gelerek hızlıca da temizleyebiliyorsunuz herhalde alanı.
Şimdi siz burada böyle bekleyebilirsiniz daha da çoğalmasını. iki yüz altmış oldu. Vallahi bu sistemi bilip de bunu böyle bine kadar çıkartan var mı bilmiyorum. Varsa da yorumlarda yazsınlar la. Oğlum siz niye like atıp abone olmuyorsunuz la? Hoşunuza mı gitmiyor videolar? Söyleyin. Nasıl videolar çekmemi istiyorsanız onları ben de yapayım. Söyleyin mesela soru cevap mı isterseniz yaparım. Ondan sonra kom- şey mi isterseniz, gülmeme challenge mı isterseniz yaparım. Kardeşini göster derseniz yapamam. Da minnacık çocukla nazar falan gelir. Şimdi burada bekleyenler var mıdır la? Bin olana kadar. Neyse dört yüz doksan dört megabaytta megabaytta temizliyoruz. Böyle. Siz de bunu kullanarak telefonunuzda yer açabilirsiniz. Mükemmel diyor. Mükemmel, mükemmel. Süper mükemmel. Dur. Anlamıştım zaten bir şeyi şey yapacağımızı, hafıza temizleyeceğimizi. Çünkü bir saat bekletti. Neyse. Tek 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 tek. Ne tek tek.